Merhabalar sevgili Balık Burcu dostum. Hoş geldiniz kanalıma, videoma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır, sevdiklerinizle bir aradasınızdır. Ben iyiyim, teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı alıyorum, beğenilerinizi alıyorum, çok mutlu oluyorum. Videolarımın devamı için benimle birlikte olduğunuzu göstermek için kanalıma abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Daha çok öne çıkma şansını elde edebilir. Bu şansı elde edebilirim videolarımla ve daha çok kişiye de ulaşma şansını elde edebilirim. 15 Ağustos haftalık kahveniz için her hafta olduğu gibi yine bu haftada sizlerle birlikteyim. Olmaya da devam edeceğim. Sizler istediğiniz sürece. Dileğinizi tuttunuz mu? Tabii ki yorumlar kolektife. Eğer hazırsanız sizin için kapatmış olduğum fincanı kaldıracağım ve sizin için yorumlayacağım. Değerli Balık Burcu, niyetiniz en kısa sürede gerçekleşsin. İnşallah. Bakın diyerek sizlere de göstererek falınızı. Bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim, buradan da beni takip edebilirsiniz. Dilerseniz bana ulaşabilirsiniz. Bu videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz izledikten sonra. Kendinizi korumaya alacaksınız bu hafta. Bir kalkan var. Bu korumaya alma düşüncesi aslında birkaç haftadır var üzerinizde ama lütfen sakin olun. Balık burcu. Kendinizi korumaya alacaksınız. Böyle korunaklı bir yerde olacaksınız. Böyle güvenliğinizle mi ilgili problem yaşıyorsunuz? Çevrenizdekilere mi güvenmiyorsunuz? Böyle biraz böyle tedirgin çıkmışsınız. Ama bakın kuş var. Çok iyi haberler alacağınız güzel bir hafta olacak. Fırsatlar doğacak. Ama bu hafta attığınız adımlarda biraz dengeli olursanız çok doğru kararlar vereceksiniz. İş hayatınızla ilgili de çok güzel haberler var size böyle bir beklenti içerisindeyseniz. Evet, Balık Burcu. Bir de sizi biraz üzecek bir haber var ama aile içerisinde gelen bir haber. Biraz böyle aile içerisinde, hane içerisinde, anne baba kardeşler arasında birazcık gerginliğe neden olabilir.
Yani hayatınızdaki insanla evliyseniz ya da bekarsanız bilemiyorum ama hayatınızda şu an görüştüğünüz, görüşmekte olduğunuz kişiyle ilgili bir tartışma var. Gölgede duran bir kişi var. Gölge bir alanda. Bu kişi yüzünden biraz tartışmalar yaşanabilir. Biraz kıskançlık ve güvensizlikle ilgili bir yüzleşme yaşanabilir bu ilişkide. Ama siz hazırlıklı olun her şeye bence. Aynaya bakıyorsunuz çünkü. Hazırlıklısınız zaten. Bunu bu hafta hissedeceksiniz ve masaya yatıracaksınız bu konuyu. Aynada zaten birçok şeyi görebiliyorsun sen Balık burcu. Yani işinizdeki olaylar evinize yansımaya başlamış. Bu ilişkide oldukça bu da aslında zorlamaya başlamış. Ya sorumluluklarınız artmış kariyer hayatınızda ya da artık aranızdaki bu gölge gibi duran üçüncü kişi yüzünden de olabilir, tartışmalar biraz daha bu hafta artabilir. Ve bu konuşma esnasında da aslında aile içerisinde de gizlenen bir şey ağzınızdan bir anda, yani kimseyle paylaşmadığınız bir sırrınız da ortaya çıkabilir. Balık burcu dikkat. Eğer işsizseniz de az önce de söyledim, beklediğiniz iş haberi geliyor. Hakkını arayacaksın. Bakın cirit çıkmış. Yani savunmasız olduğunuz bir zamanda hakkınız yenmiş. Kendinizi çok fazla savunamamışsınız. Bu geçmişte olan bir olay. Bu hafta kendinizi çok iyi savunacaksınız. Haksızlık karşısında duracaksınız. Geçmişte hakkınız yendiyse de bu hafta onun karşılığını alıyorsunuz. Giriştiğiniz bu hafta bir girişimde bulunacaksanız bu giriştiğiniz işin ayrıntılarına çok fazla dikkat edin. Ayrıntılar çok önemli. Talihsizlikler yaşamamak için. Böyle fırıldak çıkmış ama çok güvenilmeyen bir kişi sizden bir borç para isteyebilir. Bu borç para istemeye çalışan kişiye karşı lütfen dikkatli olun. Bu ödemeyi gerçekleştirmeyecek çünkü iki yüzlü bir kişi. Güvenilir bir insan değil. Yalancı ve dedikoducu. Yani bu kişiye eğer bir borç para verirseniz hayatınızın hatasını yapabilirsiniz. Balık burcu hayatınızı değiştirecek olaylar üst üste yaşanabilir bu para mevzusu yüzünden. Çok kıskanılıyorsun balık burcu çevren tarafından.
Ama sen sezgilerine güveniyorsun zaten ve sezgilerin de seni aslında kimleri kıskandığı yönünde doğru yönlendiriyor. Bir nafaka olayınız mı var? Böyle eşinizden mi boşandınız? Bir nafaka çözülmeyen bir problemmiş gibi çıkmış. Burada böyle bir ip var. Ama bu engel artık kalkıyor. Merak etmeyin. Güzel haberler var. Bir para geliyor size. Ya eşinizin maddi gücü çok iyi, maddi durumu çok kuvvetli bir kişi gibi çıkmış burada. Böyle bir makamda oturuyor. Yani o ama kişiyle çok davanız uzun sürmüş ama bu dava sonucu artık kağıt olarak size ulaşacak. Sizin lehinize istediğiniz parayı alabiliyorsunuz Balık burcu. Tam böyle zincirin ortasındasın. İki taraftan da seni çekiştiriyorlar gibi ama bu çekiştirenler kimse lütfen taraf olma bu hafta. İşinizde, arkadaş ortamınızda, aile içerisinde asla taraf tutmayın. Çünkü tutarsanız eğer sizin için çok güzel şeyler olmayabilir. Yani çünkü sizden taraf olmanızı bekleyecekler bir konuda. Taraf tutmanızı bekleyecekler ve bu konu geçmiş bir konu. O yüzden de olmamanız gerekmekte, sıkıntı yaşamamanız için. Bir rüya göreceksin Balık burcu. Bu rüya seni çok etkileyecek. Etkisinden bu hafta hiç kurtulamayabilirsin. Ama bir sorunun cevabını da aslında bu rüyanın içerisinde bulacaksın. Eğer unutmazsan bu rüyanın içerisinde bir cevap var. Sorunun cevabı, şu anda aklına takılan sorunun cevabını bulacaksın. Bir kaybınız var mı? Eşyanızı mı, paranızı mı kaybettiniz? O olay aydınlanıyor. Yani bu hırsızlık olayı artık çözülecek inşallah. Hırsızlar yakalanıyor. Devlet dairesinde bir işiniz var. Burada biriyle görüşüyorsunuz ama bu kişiyle ilgili bazı sorunlar yaşanmış geçmişte. Ya verdiği sözü tutmamış ya sizi kandırmış bu çalışan kişi. Bir çekişme yaşanıyor aranızda.
Ve bu kişi sizi ya kandırmış ya dolandırmış, cezasını çekecek. Her şey ortaya çıkıyor. Yaptıkları ortaya çıkıyor. Birçok insan var onunla ilgili şikayette bulunan, bu da ortaya çıkıyor. Bu hafta bu konu aydınlanıyor. Bakın balta elinizde. Yani şu an bu konuyla ilgili tedirginseniz de dertlerinizden kurtulacağınıza delalettir. Derdinizi söyleyin Balık burcu. Neden derdinizi anlatmıyorsunuz? Derdinizi dinlemek için çevrenizde dostlarınız var. Sizi dinlemek için size yardımcı olmak isteyen insanlar var. Neden yardım istemiyorsunuz? Kendiniz çözemeyebilirsiniz. Duydukların bu hafta seni oldukça şaşırtabilir. Kulağına gelenler. Bakın bir sürü haberler alacaksınız. Ve duyduğunuz bir haber sonrası bir amaca kendinizi adayabilirsiniz. Yani duyacağınız haber hafızanızı oldukça zorlayacak. Lütfen sakin olun duyduğunuz habere karşı. Sakin olun ve düşünerek hareket edin. Geçmişte yaşanmış bir kayıp var, bir acınız var. Bu biraz bu hafta sizde tekrarlanabilir. Bu duyguları tekrar yaşayabilirsiniz. Bir gözyaşınız var. Yani yenileniyor sanki bu acı. Aklınıza geliyor. Bir ziyaret. Bakın bir mezar taşı çıkmış ama burada böyle bir ziyaret mi gerçekleştireceksiniz? Böyle bir yere gitme ihtimaliniz var. Biraz sorgulayacaksınız bu konuyla ilgili kendinizi. Platonik olarak hoşlandığınız birisi var. Açılmayı düşünüyorsunuz ama çekinceleriniz var. Duygularınızı açmakta zorlanıyorsunuz. Ya onun cevabını ya da tepkisini merak ediyorsunuz. Olumlu ya da olumsuz ama geç kalmayın. Bu hafta tam zamanı. Olumlu karşılanabilir bu isteğiniz, bu duygusal açılımınız. Kardeşinizle ilgili problem nedir Balık burcu? Bir inatlaşma var aranızda. Siz taviz vermiyor gibisiniz. Ve taviz vermedikçe, inatlaştıkça kardeşinizle o da inatlaşıyor. Konu gittikçe büyümeye başlıyor ve ki bu hafta Eğer inadınızı kırmazsınız olaylar daha da büyüyebilir. Uzun zaman da o kardeşler arasında büyük bir problem olarak yaşanabilir. Bakın örümcek ağı çıkmış burada. Maddi konular yüzünden mi bu sorunlar, bu sıkıntılar bu şekilde delalet, bu sembol buna delalet ediyor. Bu şekilde yorumlayabilirim sizin için. Biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Bu inatlaşma, parayla ilgili o inatlaşma konusu biraz sizi zorlayabilir, onu da zorlayabilir, kardeşlerinizi de zorlayabilir. Evet, Balık burcu dostum, beğendiniz mi? 15 Ağustos 2022 haftalık kahvefalanızı yorumladım. Sizler için her hafta burada olmaya devam edeceğim. Teşekkür ediyorum desteğiniz için. Saygılar sunuyorum hepinize. Esen kalın efendim. Kanalımda kalın lütfen.